Arkadaşlar Prenses kum boyama yapımı kum sanatını
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
izleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız Bilal?
Bakın, ay pardon.
Güzel bir prenses yapacağız. Kim için yapıyoruz bunu?
Kızlar için.
Kızlar için yapacağız. Peki, şu anda prensesimizi ne yapıyoruz Bilal?
Önce açıyoruz salin.
Evet, önce boyamak istediğimiz bölümleri açıyoruz. Evet, açalım. Videoyu hızlandırıyoruz. Sıkılmayın. Daha seri izleyin.
Açtık. El, eli ve kafasını açtık.
Evet, açtık. Evet, teni olan yerleri açtık. Ne renk yapacağız oraları?
Beyaz.
Evet, beyaz.
Gözünü de beyaz yaptı.
Yüzünü,
Ama olmayacak.
Gözü kapalı.
kulaklarını, kollarını beyaz renge boyadık.
Hı?
Ama anne
Ay durdu arkadaşlar, pardon. Beklememiz gerekiyor. İnternetimiz zayıf bizim.
Bekle bekle bekle.
Çok zor beklemek. Canım çok görüntüsü çekiyor şu an.
bu sadece şunu biz e, yeni, işte yeni evimize yapmıştık.
Ne çekiyor? Doritos.
Evet. Şimdi neresini yapıyoruz?
Gözünü aç. Bence gözünü mavi yapsa çok güzel olur.
Yeşil yapacak.
Aa, şimdi göz.
Göz, gözlerini yapıyoruz.
Ben izledim bunu.
Gözlerini yeşil yaptık.
Evet. Gözlerini yeşil yaptık.
Ektik.
Şimdi nereye yapıyoruz sence?
Saçını hangi renk yapacak?
Saçlarını
Saçlarını.
Sarı kesin.
Saçlarını ne renk yapalım?
saya.
Sarı.
İzledim.
Evet.
Tacını da çıkardı.
Sarı için yerlerimizi açıyoruz.
O zaman
Ve sarı rengimizi boşaltıyoruz.
boyunca yeşil oluyor.
Şimdi boyayınca sarı olacak. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Tüm gözenekleri doldurmalıyız. Yoksa daha sonra kullanacağımız renkler aradaki başka gözeneklere kaçabiliyor. O yüzden açtığınız bölmelerin iyi dolduğundan emin olun.
Evet. O yüzden evet, bazen evde bazen kumba yapın.
Bence oraları mavi yapacak. Tahmin etmiştim.
Evet, bazen de evde kum boyama yapabilirsiniz siz de.
Evet. Sonra da arkadaşlarınızla gönderebilirsiniz.
Kesin pembe yapacak.
Sonra da arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz.
Aynen.
Minikler, değil mi? <laughs> Minikler için bahsediyoruz bundan, değil mi oğlum?
Evet.
Yırtıyor.
Evet.
Anne, nerede bu kız? Şu prenses nerede?
Burada işte. Evet, şimdi kıyafetini yapıyoruz. Malumunuz ki kızlar en çok pembe rengi, mor rengi seviyor.
Bak.
Küçük kızlar. Biz de onun için elbisemizi pembe ve mor renkler yaptık, değil mi oğlum?
Ay, o zaman, o zaman büyük, küçük ve büyük için hemen yapım yapabilirsiniz.
Pembeyle mor yapacak.
Sonra da prenses yapabilirsiniz.
Bir prenses yapabiliriz. Pembemiz yetmedi. Bir tane daha alıyoruz. Bu kum boyamalarda şöyle bir sıkıntı oluyor. Ee, koydukları renkler, evet, konulan renkler genelde yeterli olmuyor.
Pembemiz bitti artık.
O yüzden biz birkaç tane kum boyamanın kumlarını birleştirdik. Ee, ve ona göre dağılım yaptık.
Evet.
Çünkü tek bir pembe olsaydı bu elbise için yetmeyecekti.
Arkadaşlar bu yarın e, ben sizi Onur Kır Bahçesi'nde bekliyorum.
Ama başka renkleri almamalı.
Orada biz kahvaltı yapacağız falan yapacağız.
Evet, şimdi ne renk yapacağız sence Mira? Elbisenin kalan kısmını.
Video çekebilirim. Sınıfça yapacağız.
Siyah.
E, belki arkadaşlarım falan görürsünüz.
Bence değil. Çünkü kızlar siyahı değil, başka bir renk daha çok seviyor.
E, ben orada gelebilirsiniz.
Yana da yana da burasına da mor.
Mor.
Balıkesir bugün yükleyeceğim bu videoyu ben.
Aferin sana, mor yapacağız.
Nerede mor?
Açıyoruz.
Yarın gelebilirsiniz.
Şimdi mor geliyor.
Balıkesir'de Onur Kır Bahçesi.
Mor mu? Hangi mor?
E, hemen görebilirsiniz isterseniz herkese
Hmm,
Gördün mü?
sorup.
mavi mavi.
Ekranda mavi görünüyor ama aslında o bir mor. Evet, kum boyamamız hazır olmak üzere.
Aldı.
Eteğimizde birazcık boşluklar var. Onları da doldurduk mu? İşimiz tamamdır.
Tek değil. Ada gelecek misin Onur Kır Bahçesi'ne?
Sonra da sonra da sizin için göndeririz kızı.
Arkadaşlar da belki olabilir arkadaşlar.
Evet kızlar, sizin için kum boyamamız hazır.
Olun lütfen, ben sizi çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Olmanızı çok istiyorum.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Bitti. Çok güzel.
Anne.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu da çok güzeldi. Evet arkadaşlar, bu videonun bu kadar geldik ya. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir daha beni izlemek isterseniz like atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.